Of, televizyon izlemekten çok sıkıldım. Anne, baba. Hı? Efendim kızım?
Söyle kızım.
Oyun oynayalım mı? Ee, Chelsea, çiçeklerin bakımını yapmam gerekiyor. İstersen birlikte yapabiliriz. Baba, seninle oynayalım mı?
Kızım ben dinleniyorum şu anda. Dinlenmem lazım.
Hı. Hayatım.
Efendim hayatım.
Hani şey yapacaktık ya. Of.
İşte havuz tamam. Şimdi bir de kum getireceğim.
Bende de kürek var.
Kum havuzu hazır.
Kapları da getirdim. Seslenelim hadi. Chelsea!
Chelsea! Chelsea!
Ha? <laughs> Kum havuzu. <laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim bana kum havuzu yaptığınız için. Küreği alalım. Hop. İşte güzel bir pasta olacak. Kim pasta ister? Ben isterim.
Ben de isterim.